Aşk yok mudur?
Efendim merhaba.
Merhaba.
Aşk e, yoktur. Aslında hani karşı tarafa duyulan bir aşk yoktur anlamında. İnsanın aşık olabileceği tek şey kendisidir. Yani insan kendinden başka hiçbir şeye aşık olamaz. Bunu e, tarihte birçok tabii aşk var.
Hadi canım siz dediğim Leyla ile Mecnun diyeyim.
E, mesela evet.
Hadi canım siz dediğim Aslı ile Kerem diyeyim.
Şimdi e, tabii aşk aslında
Hadi canım diyeyim Ferhat'la Şirin diyeyim. Hepsinin cevabı var biliyor musun?
tabii tabii şimdi e, aşk aslında bize tabii ki bu bahsettiğiniz kişilerin tutumundan gelen bir şey. Yani efsanelerden gelen bir şey.
Efsaneler.
Fakat bu saydığınız aşklarda, yani aşk diye geçen bu e, üç efendime söyleyeyim olayın e, ilginç bir ortak özelliği var. Özellik şu: aşık olan iki tarafta en sonunda aynı yerde ölüyorlar. Yani aynı yerde ölmeleri, ölmeleri midir bunun adına aşk dememizin sebebi bilmiyorum ama ben biraz araştırdım ve e, tabii garip bir mevzuyla karşılaştım. Önce ben
Şunu söyleyeyim. Sen şimdi gideceksin ya, cehennemin dibine git.
evet.
Şimdi Erdal Demirkıran'a söylemiyorum. Onun bu <laughs> bu aşkla ilgili kitabının adıdır bu. Sen şimdi gideceksin ya, cehennemin dibine git. Bu ne şiddet, bu ne celal.
Ya işte tabii burada burada vermek istediğim mesaj oydu. İnsanın kendine aşık olabilir. Başka hiçbir şeye aşık olamaz. Evlat aşkı diye bir şey yok mudur? O da yoktur. Bir anne e, yavrusuna aşık olduğunu, hani aşık olur derecede sevdiğini iddia eder ama mesela çocuk burnuna piercing taktı diyelim ki, anne ben böyle seviyorum dediği zaman eğer çocuğuna aslında çok daha pratik bir örnekle açıklayabilirim.
Ben parantez açayım. Pratik örneği ne olur unutmayın. Şimdi izleyicilerimizin kafasına şu soru takılabilir. E Allah aşkına ne diyeceksiniz diye. Allah aşkını bu akşam konumuzun dışında tutacağız. Lütfen bizi dinlerken, izlerken bu meseleye kafa yormayın. Biz başka bir aşktan konuşuyoruz. Allah aşkını bir başka programda, bir başka vesileyle, bir başka şartlar altında ve taraflarıyla konuşabiliriz.
Tabii, tabii, tabii.
Erdal Demirkıran dahil bu taraflara.
O, o orada çok radikal tabii düşüncelerim var benim ama tabii öyle e, dışarıya koyalım onu.
Onu bir köşeye koyalım. Hiç girmeyelim. Evet. Pratik bir örnekte kaldınız.
Şimdi mesela Ahmet Ayşe'ye aşık. Ayşe de Ahmet'e aşık. Yani klasik konuşuyorum.
Hı hı.
Ahmet Ayşe'ye aşık, Ayşe de Ahmet'e aşık. Ne demek bu? Ahmet Ayşe'yi her şeyden vazgeçecek kadar çok seviyor demek. Anlamı bu. Bir gün Ayşe geliyor ve diyor ki, Ahmet diyor ben Mehmet'e aşık oldum. Onunla olmak istiyorum, ona gitmek istiyorum diyor. Ben kendimi öyle daha mutlu hissedeceğim diyor. Ahmet buna rıza gösterir mi?
Ahmet ne yapar? Çeker vurur. Ya benimsin ya toprağın mantığıyla. Peki.
Tabii bu doğru olan anlamında söylemiyor.
Tabii tabii tabii.
Klasik arabesk e, yaklaşımı söylüyor. Ben parantez açayım.
Arabesk mantık bu ama
Birisi örnek alır. Ha, bunu gitmişti ben böyle yapalım demesin.
e zaten ben buna şimdi başka bir yani aşkın olmadığını anlatıyorum şu anda yani. Bu tek derdim bu. Şimdi adam aşık oluyor Ayşe'ye. Ayşe de gidiyor Mehmet'e aşık oluyor aynı dönem içerisinde. Ben Mehmet'e gideceğim diyor ve Ahmet çekip Ayşe'yi vuruyor. Ya da buna izin vermiyor. Peki Ayşe'yi çok sevdiğini, Ayşe'nin mutluluğu için her şeyini feda edeceğini söyleyen bu adam, Ayşe'nin ben Mehmet'e aşık oldum itirafından sonra aslında eğer hakikaten o anlamda aşıksa, tabii hayatım gidebilirsin, sen istediğinle olabilirsin.
Yeter ki mutlu ol.
Yeter ki sen mutlu ol demelidir yani. Aşk diye bir şey eğer bu anlamda karşı tarafa duyulan aşk varsa. Oysa Ahmet kesinlikle kendisine aşık olduğu için kızı kaybetmemek adına o vurma hareketleri ya da başka hareketler sadece ve sadece onu kaybetmemek adına. Yani kendi mutluluğu zedelenecek diye yapıyor bunu.
Ama aşk her şeyi affetmeyebilir. Bu da affedilmeyeceklerden biridir.
Şimdi işte onu söylüyorum zaten, hani biraz bazen yaklaşıyor insanlar. Aşk her şeyi affeder mi vesaire falan filan. O, bir, bazı şeyler yaklaşıyor ama tam olarak değil.
Güzel günlerin hatırına
Bak ben insanımıza şu anda dayatılan gerçekten de bu üç hikayeyle, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin, Aslı ile Kerem hikayesiyle dayatılan e, efendime söyleyeyim aşktan bahsediyorum.
fokuslayalım.
Saçmalık yani, başka hiçbir şey değil. Yani Leyla ile Mecnun'a saygı duymuyorum. Leyla ile Mecnun aslında onuncu yüzyıl Arap edebiyatından e, esinlenen bir hikayedir. Ve e, aslında Mecnun diye bilinen kişi Kays İbni Mülevvah isminde bir e, adamdır. Ve e, bunun çok da şiddetli bir amcası var. Amcası önemli bir adam. Amcasının kızı da zaten Leyli. Orijinal adı Leyli. Leyla değil, Leyli orijinal adı. Ve Kays İbni Mülevvah yani Mecnun bu kıza aşık oluyor. Fakat kızın babası bu işe şiddetle karşı çıkıyor. Mecnun da e, bu arada Leyli'yi başka birine veriyor. Leyli evlenince, yani Leyla evlenince Mecnun yani Kays çöle düşüyor ve çölde artık hani o malum geyik vardır. İşte Leyla'dan geçip Mevla'ya ulaşmak falan. Yani Mevla'ya ulaşmak için bir Leyla'ya gerek yok. Ben onu sana söyleyeyim bir kere.
Çöle de gerek yok.
Çöle de gerek yok. Adam gibi gidersin, yapacağını yaparsın yani. Hani ben e, bu böyle bir mantık yok. Neyse.
Burada itiraz ne?
Kanuni Sultan Süleyman, aslında bu hikayenin bize nasıl geldiğini anlatacağım.
Hmm.
Arap edebiyatından bize nasıl geçmiş. Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz otuz beş tarihinde bir genelge ya da işte ne adını nasıl ne söyleyelim bir e, duyuruda bulun.
Ferman.
Ferman çıkarıyor. Diyor ki bana diyor çok orijinal bir hikaye lazım diyor. Lütfen yazın diyor. Bütün bilim adamları falan hepsi duyuyor bunu. Ve Fuzuli de bunlardan bir tanesi.
Şimdi Fuzuli severler bana biraz kızabilirler ama bunu söylemek zorundayım. Ee, bin beş yüz otuz beş tarihinde Fuzuli yazdığı hikayeyle, hikayeyle e, Bağdat valisi aracılığıyla bunu Kanuni Sultan Süleyman'a ulaştırıyor ve Kanuni Sultan Süleyman bu hikayeyi çok beğeniyor. Leyla vü Mecnun, hikayenin adı bu. Burada anlatılan yine onuncu yüzyıl Arap edebiyatından aşırma bir hikaye bu. Yani Fuzuli aslında bu hikayeyi çalmış. Şimdi üzgünüm. Fuzuli çok büyük adam. Evet, güzel işler yapmış. Yani hani diyorlar. Da şimdi orijinal olmalı. Gerçekten de böyle bir şey var yani. Bunu tarih diye bir şey var. onuncu yüzyıl yani bin beş yüz otuz beş onuncu yüzyıldan sonra bir şey.
Ayhan Pala neydi onun günümüzdeki adı bu aşırmanın? Meşhur.
Yani götürme.
<laughs> Yok.
Şimdi e, tabii bu, bu böyle ve daha sonra işte Leyla Mecnun çöle düştüğü için orada e, efendime söyleyeyim ölüyor kahrından. Bunu duyan Mecnun Leyla'nın yanına geliyor ve mezarı başında o da kahrından ölüyor. Şimdi ikisi öldü mü bunların? Tamam, bunlar tarih oldu. Efsane oldu bunlar şimdi.